Merhabalar arkadaşlar, merhabalar sevgili boğa burçları. Evet, Şubat ayına bakacağız arkadaşlar. Bakalım neler göreceğiz, neler oluyor Şubat ayında, görebildiğimiz kadar görmeye çalışalım. Evet arkadaşlar, Şubat ayı için farklı bir şey yapacağım. Biraz kahveden gideceğiz. Biraz da kartlarla destekleyeceğiz diye düşündüm. Bu ayı daha güzel olur diye düşündüm. Biraz da kartlardan destek alacağız. Evet bakalım. Sevgili boğalar. Oo. Sevgili boğalar, üzerinizde bir göz var. Birinin gözleri, <laughs> gözü üzerinizde. Evet. <clears throat> Arkadaşlar, bir şey söyleyeyim mi? Böyle Şubat ayında bilmediğiniz bir, yani sanki nasıl diyeyim, daha önce yapmadığınız bir işe girişebilirsiniz. Daha önce yapmadığınız bir şey yapabilirsiniz. Yani böyle biraz da sürpriz bir şey gelişecek hayatınızda. <clears throat> Sevgili boğalar, sanki birisi sizden bir şey istiyor. Daha doğrusu birileri bir şey istiyor. Bunlar aileniz olabilir. Yani biraz aile gibi görünüyor bana açıkçası. Sanki sizden bir konuda bir talepleri olacak arkadaşlar ama bu talep sizi biraz rahatsız edecek. Yani bilmiyorum, belki borç isterler <laughs> ya da ya bilmiyorum, sizi de ilgilendiren bir konuda sizden bir şey isteyecekler arkadaşlar. Aile gibi gördüm ben bunu. Yani bu aile gibi gördüğünüz insanlar da olabilir, bilemiyorum ama size çok yakın olduğunu söyleyebilirim. Yani çok da kan bağı olup olmadığını anlayamadığım için aile gibi gördüğünüzde diyeceğim. Dediğim gibi biraz tepki verebilirsiniz bu isteğe. Biraz sizi rahatsız edebilir bu istek arkadaşlar. Böyle bir şeyle karşılaşma durumunuz var. Sevgili boğalar, birinden bir destek göreceksiniz arkadaşlar. Sanki bir türlü karar veremediğiniz, yani nasıl yapsam dediğiniz bir konuda birinden size böyle bir destek geliyor, bir akıl veriyor, bir fikir sunuyor. Yani size bir destekte bulunuyor. Maddi bir destek değil yalnız bu. Sanki içinden bir türlü düşünerek çıkamadığınız bir konuda size güzel bir fikir veriyor sanki bu kişi. Güzel bir destek yani. Onunla bakın hatta şurada kafa kafaya veriyorsunuz. Şurada, şurada kafa kafaya veriyorsunuz ve böyle bir konuyu masaya yatırıyorsunuz ve o kişi size gerçekten sanki böyle bir yol gösteriyor.
Arkadaşlar bakın bu konudan sonra sanki hayatınızda bir sayfayı kapatıp bir sayfa açıyorsunuz. Yani bu konu neyse bu önemli bir konu ve sizde bazı şeyleri uyandıracak ve dediğim gibi sanki bir şeyleri bitirip bir şeylere başlıyorsunuz. Ya bu işle ilgili bir şey de olabilir, aileyle ilgili bir şey de olabilir ama duygularınız değişecek diyeyim. Yani mesela iyi düşündüğünüz bir konuda artık daha olumsuz düşünebilirsiniz. Ya da çok böyle kötü gördüğünüz bir şey iyiye dönebilir, iyi gördüğünüz bir şey kötüye dönebilir ama bir konuda duygularınız değişecek arkadaşlar. Neyi bitirip neye başlıyorsunuz bilmiyorum ama önemli bir şey. Sevgili boğalar, uzun zaman önce olan bir konu, yani geçmişten gelen bir konu tekrar bir önünüze gelecek arkadaşlar. Bu konu önünüze geldiğinde biraz böyle bir duygu karmaşası yaşayacaksınız. Biraz böyle nasıl karar vereceğinizi bilemeyebilirsiniz. Ama şunu söyleyeyim, şanslısınız. Yani doğru kararları vereceksiniz. Eğer böyle işle ilgili bir şeyse doğru anlaşmalar, doğru fırsatlar, doğru akıl veren insanlar ve güzel başarı var yani. Şans var, başarı var. Yani bir nasıl diyeyim? Şöyle 5'i ile 15'i arası. 5'i ile 15'i arasında sevgili boğalar bazı şeyler değişecek hayatınızda. Sanki bir hedef değiştirme, başka bir hedefe kilitlenme, başka bir hedefe yönelme. Yani bir şeylerin sonuçlarını böyle alacaksınız, meyvelerini toplayacaksınız hatta belki de. Arkadaşlar bakın bir erkek, bir destek var ki öyle böyle değil. Karşısında deve var. Şurada görüyor musunuz? Yani bilmiyorum, erkekseniz gerçekten çok kısmetli bir şeyle karşılaşabilirsiniz. Ya da çok kısmetli bir erkek tarafından desteklenebilirsiniz.
Yalnız bakın şurada iki konu arasında kalacaksınız. Yani biriyle ilgili ama bakın bu. Görüyor musunuz? Bir kafa var burada. Biriyle ilgili iki farklı şey, düşünce var kafanızda. Yani böyle bir olduramayabilirsiniz. Öyle mi, böyle mi, öyle mi, böyle mi? Biraz böyle bir arada kalabilirsiniz. Bakın arkadaşlar, bir şeye girişeceksiniz, yeni bir şeye. 15'i 16'sına kadar çok güzel. Ama 15'i 16'sından sonra biraz sanki bu geçmişten gelen konularla ilgili, belki geçmişten gelen kişiyle ilgili, bilmiyorum. Ama bu konuyla ilgili, geçmişten gelen konuyla ilgili bazı sıkıntılı düşünceler, belki hatta biraz tartışmalar, yani biraz böyle ne yapacağınızı bilmez ama biraz duygular açısından sanki o tarafa doğru biraz kayma eğilimi de var açıkçası. Evet, fırsatlarınız gerçekten güzel. Arkadaşlar, bakın fırsatlar, konuşmalar, bir araya gelmeler. Fakat ayın sonlarında, son 3-4 günü diyeyim hatta, bazı tartışmalar, bazı canınızı sıkabilecek konuşmalar. Yani biraz birileriyle böyle bir kavgalar, biraz tartışmalar olabilir arkadaşlar. Tabağı da göstereyim. Evet, bakın burada da yani 20'sine kadar diyeyim. Gayet aslında yolunda gidiyor bazı şeyler. En azından oldurabiliyorsunuz. Ama 20'sinden sonra biraz canınızı sıkacak bazı şeylerle uğraşabilirsiniz. Angarya gibi gelen, canınızı sıkabilen tartışmalar içerisinde de bulabilirsiniz kendinizi ama ayın sonunda yalnız her şeyin düzeldiğini göreceksiniz. Bir de şu var, boğalar zaten sabırlı insanlardır. Yani sabırlı olun ve mantıklı davranın. Sen önüne bak, sen devam et diyor sana açıkçası.
Yani bakın bayağı da bir şeyler değişecek yani. Bu değişen şeyleri de hayatınızdaki göz önünde bulundurarak çok iyi hesaplamalarda bulunun sevgili boğalar. Ama sonu temiz. Ama 20'siyle 27-28'ine kadarki zaman içerisinde birazcık canınızı da sıkabilirler açıkçası. Ama çok da üstünde durmayın. Siz önünüze yolunuza bakın. Evet, şimdi kartlarımıza bakalım. Karıştırmıştım gerçi ve niyetlemiştim. Ama tekrar. Evet, Boğa burcu. Boğa burcu. Burcu. Evet. Bakalım. Şimdi ilk kartınız Ateş Dörtlüsü. Ateş Dörtlüsü kartı size diyor ki mutluluk, huzur ve bolluk, mutlu bir aile hayatı, bir projenin başarıyla tamamlanması. Evet, güzel bir şeye adım atacaksınız siz. Güzel bir karar vereceksiniz. Bereketli bir karar. İkinci kartınız da birlik kartı. Diyor ki size geleneksel bakış açıları ve yöntemler, ruhsal organizasyonlar, akıl hocaları ve seninle aynı görüşte olan arkadaşları ara. Ha, Koç burcuna da çıkmıştı bu. Arkadaşlar, alacağınız desteklerde kimin nasıl konuştuğu, ne kadar dengeli bir insan olduğu çok önemli. Öncelikle bakın bu 4 element buradaki şunlar biraz dengeyi de temsil ettiği için arkadaşlar karşınızdaki insanın dengenizi bozmayan ve dengeli bir insan olmasına dikkat edin. Son kartımızsa hava beşlisi. Diyor ki akıllıca olmayan bir karar, bir durumdan öğrenebileceğin ne varsa öğren, herkesin amacını değerlendir. Hani demiştik ya, aile gibi görüyorum, yani kan bağı var mı göremedim ama aile gibi geldi bana. Sizden birileri bir şey talep edecek, bir şey isteyecek. Yani bu konuda iyi bir karar verin arkadaşlar. Akıllıca olmayan bir karar verme olasılığınız var. İhtimaliniz var. Çok iyi düşünün. Evet. Evet, işaret kartlarımıza baktığımızda ilk kartımız barış ve kavuşma. Diyor ki barışı kucakla, sevdiklerine içtenlikle sarıl, her acının sonu eğer sen de bunu istersen mutluluk olur. Küs olduğunuz birileriyle bir araya gelip barışma konuşmaları da olabilir. Mesela bu gördüğümüz bir sürü konuşma. Bir sonraki kartımız bolluğu kucakla. Güzel. Şansın açık, bolluğu çağır ve kucakla. Evinde tarçın tütsüle ve evrendeki sonsuz berekette, bollukta senin de payın olduğuna yürekten inan. Bolluğu kucaklamaya gönüllü ol diyor.
Son kartımızsa koşulsuz gerçek aşk. Güzel. Diyor ki aşka yüreğini aç, seviliyorum ve seviyorum de. Kalp sevince ister istemez beklentiye girersin ama beklentisiz sevmeyi bir kere başarırsan en yüksek titreşimleri yaymaya ve hayatta her alanda mutluluğu kucaklamaya başlarsın. Güzel. Şimdi aşk kartlarından da 3 tane seçelim. Burcu. Evet sevgili boğalar. Bakalım aşk kartları ne demiş? Oo. İlk kartımız gerçek aşk. Diyor ki bugün 18.000 kere Ya Vedüd oku. Allah seni seviyor, sen de kendini sev. Allah'ın yarattığı her şeyi de sev. Sevgi enerjin yükselirse her şeye başka gözle bakarsın. Aşk senin hayrınaysa gelecek. İkinci kartımız onunla romantik bir yolculuk. İlişkini pekiştirmek için bir yolculuk planı yap. Romantik bir kaçış şimdi sizi mutlu edecek. İkiniz baş başa kalacağınız bu zamanda ilişkiyi güçlendiriyorsun. Bu aşkın ne diyor? Enerjisi yükseliyor. Evet, son kartımızsa <laughs> nişanlanma kartı arkadaşlar. İlişkin artık daha güzel bir boyuta geçiyor. Gelecek planları yapma zamanı. Yakında bir teklif bile alabilirsin. Onu sev, onu koru, onu düşün. Bu ilişki yaşanmaya değer diyor. Hani falımızda da demişti ya, bir son ve bir başlangıç. Yani bir şeyi bitirip bir şeye başlamak. Bu bir şeyin tamamlanma evresi gibi de düşünebilirsiniz arkadaşlar. Mesela ilişkiniz bir nişanlanmaya ya da bir evliliğe gidiyorsa da bir tamamlanmadır. Bir ayrılığa gidiyorsa bir tamamlanmadır. Böyle düşünün. Evet sevgili boğa ve yükselen boğaların Şubat ayı içinde şimdilik bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.